Arkadaşlar temizlikte var geçecek. Eskileri bayanlar alırsın. Ben de sana şurası attım ama o çekler şey.
Ayarlarız vallahi. Haftaya ama ya bu hafta geç.
Dur, yürü. Bir saniye, bir saniye, dur, dur, dur.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne zaman bağlanacak bu elektrik?
Balkona mı çıkarsak?
Çalışacak mı?
He. Komple kapıları yeniledik. Ya.
Yok yok yok, sadece uzunlamasına L şeklinde değil.
Tamam. Oraya işte oraya buat ya. Şeyler arasında kalma.
Yok, Mehtap Hanım, şey yaptım, hepsini anlattım ben.
Niye gelin?
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Büyükşehir Belediyesi.
Bakar mısın abi? Şunları çekin, hayır. Ha, o. Abi onlarda eskiler var. Zaten eski hali paylaşsanız yeterli.
Zaten boyandıktan sonra
Gece 12'de ben yatmıştım, bir şey yoktu. Saat 1.30'da ben kalktım. O anda çocuklarımı, eşimi uyandırdım, dışarıya çıkarttım. Benim evim çok kötü durumdaydı. Sonra ben Büyükşehir'den yardım istedim bir daha. Bana gereken, geri kalan bütün boyalarımızı gönderdiler, temin ettiler. İşçi, temizlik, evin eşyasında her konuda bana yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Her şekilde bana yardımcı oldular. İşçileri gönderdiler, boya gönderdiler. Her imkanda bana yardımcı oldular.